Vay baba. Hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Ha, sağ olun, sağ olun. Hoş bulduk. Ne var ne yok bakalım?
Sizi gördük daha iyi olduk baba. Özlemişiz valla.
Elini de öpemiyoruz ki şimdi, değil mi?
Şöyle bir doya doya da sarılamıyoruz.
Ah, maalesef, maalesef. Ben hepinizi gözlerinizden öperim. Hepinize sarıldım farz edin, tamam mı? İnşallah atlatırız bu salgın işini de daha çok sarılırız birbirimize ha.
İnşallah baba, inşallah. Vallahi moral oldu gelmeniz. Haber de vermediniz hiç.
Dün akşam bitti işim Ankara'da. Sabahleyin erkenden yola çıktım.
Nasıl yani? Eve uğramadan mı geldin?
Ayla abla bozuk atmasın sonra.
Biraz atar tabii. Şanındandır o.
Baba, evrak çantası mı o?
Evet, evrak. Bilgisayar, hepsi var.
Elin boş gelmedi yani.
Konuşacağız hepsini, hepsini. Ah Emine. Unutmadın değil mi nasıl içtiğimi kahveyi?
Hiç unutur muyum Rıza Baba? Ellerimle yapıp hemen getiriyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Engin, var mı 5-10 dakikan?
Olmaz mı baba?
Hadi gel biraz.
Tamam.
Hadi görüşeceğiz çocuk.
Görüşürüz baba.
Pandemi her şeyi yavaşlattı, doğru. Değiştirdi. Kuralları, alışkanlıkları, hayatı. Ama suç değişmedi. Suçlu değişmedi. Çıkarlar için kan dökenler, her köşe başında tuzak kuranlar. Onlar hiç değişmedi. Hatta belki şimdi daha da tehlikeliler. Çünkü ekonomik olarak da köşeye sıkıştılar. Gözlerini iyice kararttılar.
Baba, buradaki istihbarat çok ciddi. Yani bu çeteleşme şimdikiler gibi değil.
Değil evlat, değil. En alttan başlıyor. Göçmenler eski düzeni yıkıp yeni düzeni kurmak için kullanılıyor. Sahiller, rant alanları, paranın olduğu her yer. Uğraştığımız şu virüs gibi. Önüne çıkan büyük küçük bakmadan diz çöktürmek için ne lazımsa yapıyor.
Koruma tedbirleri almak lazım. Sahaya inmek, şahısları takibe almak. Çok ciddi hazırlık var burada baba. Uygulamak için işi gücü bırakıp kolları sıvamak lazım.
Hepsinin sırası gelecek. Sen şimdi sessizce hazırlıklara başla. Tüm ekibi kullanmana şimdilik gerek yok. Gelmelerini bekleyeceğiz. Ama onları beklediğimizi de bilmeyecekler.
El altından.
Evet, eski usul.
Burada da aynı.
Usta gel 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 gel, operasyon var.
Ne operasyonu, ne oldu?
Rıza Baba geldi.
Rıza Baba mı geldi? Dur bir gidip selam vereyim.
Dur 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 şimdi dur. Operasyonu anlatıyorum. Ankara'dan emir gelmiş. Birkaç saate çıkacağız. Uyuşturucu çetesi bunlar. Buluşma ayarlanmış. Uyuşturucuları alıp adamlara çökeceğiz. Ama biraz garip bir çete bunlar.
Allah Allah. Neymiş, nesi garip?
Uyuşturucu alacağız ya, karşılığında para istemiyorlar.
Allah Allah. Ne istiyorlar?
Boş damacana istiyorlar. Sende var mı?
Allah senin cezanı versin Emin. Ben de ciddi ciddi dinliyorum seni be.
Usta güzel orta gelmişti şimdi yani.
Oo, Hüsnü.
Hoş geldiniz Rıza Baba.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi, iyiydi, iyiydi. Seni soracağım ama haberlerini aldım. Eliniz boş dönmüşsünüz.
Yok baba. Yani boş da olsa bir damacanayla döndüler. Haklarını yemeyelim şimdi.
Öyle bir talihsizlik oldu baba.
Etrafta basın falan yoktu yalnız değil mi? Yoksa koskoca başkomiser damacanayla yakalanıyor diye.
Kimse yoktu baba, merak etme.
Abi Erdi nasıl anlamış?
Bilmiyoruz ki senin ya. Ama ben bulacağım onu. Hiç merak etmeyin siz.
Heh.
Hüsnü Başkomiserim. Bu paket size gelmiş.
Allah Allah, ben bir şey beklemiyordum. Kimden gelmiş?
Bilmiyorum. İsim de yazmıyor üstünde.
Emine, güvenlik kontrolü yapıldı değil mi?
Yapıldı.
Aç bakalım usta neymiş?
Allah Allah.
Ben de merak ettim ya. Aa, kutusu da güzel ha.
Hediye mi?
Şşş. Bana bakın, siz bir şey yapmadınız değil mi?
Yok ya, ne alaka. Aç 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 aç, onu da aç.
Bu ne lan? Ha?
Ulan Mesut.
Bu ne?
<laughs> Damacana pompası başkomiserim.
Ya Mesut ya, aklın nelere çalışıyor ya.
Gel lan buraya.
Usta usta dur dur dur.
Yemin ederim beni sinir etme, sana takarım bu pompayı
Damacanayı
Tamam.
ha.
pompalarsın, lazım olur.
Şaka yaptı şaka.
Abi yapma abi.
Pompalarsın böyle.
Tamam dur.
Bana değil sana lazım bu. Göstereceğim ben sana pompayı, göstereceğim.
Abi abi yapma abi.
Bunu sana takacağım ben. Pompayı. Ya işi gücü yok, nelerle uğraşıyor adam ya.
Aslanım benim. Gel gel tamam gel.
Vallahi billahi ya. Üşenmemiş gitmiş pompa almış ya. Allah'ım ya, damacana pompası. Tövbe tövbe ya. Şuna bak.
Ay ya sen de olmasan ne yapacağız be usta?
Ben bunu kullanırım ha. Vallahi kullanırım.
Ama abi.